Ceza Arem Arman bir şarkı yapsa bu şarkı nasıl bir şarkı olur?
Tamam, ver hadi bana mikrofonu, geri bas. Gerisini bana bırak, iki adım geri kaç. Geri geri sönük gözünü feri, vakit az, nakit yok. Peki kime deli deriz, hadi sor sana. Krom kaplama som altın düşler. Saman altından yürütülür işler. Fosforu parlayan balıklara ağlar. Bosforus ağlatır avlar derken sen de mi istiyorsun lan seni gevşek. Dili bozuk eşek. Battle'ım refleks gibi sana flashback. Yaşatırım keş gibi, gezme etrafta bu gelen express benim, ezerim seni. İşte delisi evin. Peki bu nasıl edep, bana bir yudum su verin diyene vuranı gördüm, titredi elim. Açık ara fark var, git iyice geril.
Abi.
<laughs>
Abi saygılar olsun.
Abi ben öpeyim abi.
Ben kardeşim 12 yaşındaki Arman'a ben görevimi tamamladım.
Wow. Görevimi yerine getirdim.
Hadi bu saatten sonra <laughs> siz.